Merhabalar. Bu dersimizde Blender Game, e, Blender oyunla e, bir flash patlama yapacağız. Flash patlama nedir? İlk başta küçük bir örnek vereyim size. Hani e, fotoğraf makinesinde ya da e, telefonunuzda bulunan flash patlaması var ya, fotoğraf çekerken aniden bir ışık geliyor ya. İşte onu yapacağız. E, Blender Game'e geçelim. Blender oyuna geçtik ve e, Game Logic. Bize gereken bölge üç boyutlu ana ekranı, kontrol bölgesi ve e, metin editörü, yani Python yazacağımız, Python yazacağımız e, bir Python bölümü ve şu şurası da lazım değil zaten, buraya kapattık. Şimdi ise bize gereken e, bir tane ışık, bir tane de offset. Bunu ben duvar olarak göreceğim. Şu şeyde duvar olarak, şöyle duvar diyeyim buna. E, bu bizim duvarımız. Şu şeyi daha ayarladık. Şu ışığımıza bakalım. Şöyle yanaştıralım biraz. E, bu da bizim ışığımız. Şimdi bu ışığımızda bir tür flash patlaması ekleyeceğiz. Ve bunu da Python'la yapacağız. Yani Python yapacağız. Şuraya bir tane, şuraya e, flash flash alt tire patlama diyelim. Patlama nokta py diyorum. Flash patlama nokta py. Şimdi ise bize buradan Aves ve e, mouse mouse kullanacağım ben. Ben mouse'u seçiyorum. E, ismine de patlama diyorum. Patlama. Buradaki isim önemli biraz. Yani şuraya koyduğumuz isim önemli. Çünkü buradaki ismi Python'a aktaracağız. Buradan e, true olarak işaretliyorum Aves'ı. Devamlı çalışsın diye. Buraya tip olarak işaretlesem yeterlidir. Şimdi ise buradan da son, son olarak da Python'ı seçiyorum. Birleştirdik. Parantez kurduk ve Python'ı e, flash patlamasını seçtim. Şimdi gereken tek şey e, kodunu yazmakta. Şimdi buraya flash patlama Python diyelim. Blender Game. Şimdi buraya E, başlat yani import, şöyle import başlat Blender Game Animation'ı. Ondan sonra def yani def main. Bu def e, main galiba şu şeyde default olarak e, yazılıyor. Şöyle default bu şekilde ama kısaltılmışı def olarak geçiyor. Yani tahminen o şekilde ben öyle tahmin ediyorum. Tam ben de bilemeyeceğim ama ama bu bu şu anlama geliyor. Şöyle parantez açıp kapatırsak bir de nokta virgül, pardon, sadece iki nokta üst üste iki nokta üst üste koyduk. Ve aşağı ve aşağısına main yazarsak main parantez kapatıyoruz. İşte biz buradaki def main'e main'i yazdığım zaman içine yazacağımız kod burada çalışacak. Yani def main açıyor, e, main de kapatıyor. Ve kodu çalışmaya yarıyor. Amaç bu ikisindeki e, başlangıç ve sonuna ortasına bir Python yazmak, kodlama geçirmek. Buraya kontrol bölgesi yani kont eşittir. Ben de game animation olduğunu bildiriyorum. Logic bölümünde nokta get current e, controller controller çünkü kontrol sağlayacağız. Parantez kapattık. Enter'ladık. Buraya owner, e, pardon biz bu owner değil. Buraya e, light kullanacağız. Yani ışık kullandığımız için buraya light light kullandık. Eşittir. Bunun kontrol bölgesi olacak. Kont nokta owner. Ve şimdi ise şuradaki yani şu mouse kısmına kullanacağımız patlama vereceğimiz kısma yazdığımız ismi buraya yazıyoruz. Buraya da patlama şeyde patlama doğru mu? Doğru. Evet. Patlama eşittir kont bölgesi yani e, sensör sensors şuraya nokta koymamışız. Nokta. Köşe parantez köşe parantez ve tırnak içinde köşe parantez ve tırnak içinde patlamaya tekrar G yazıyorum. Yani bir başında bir de parantez ve tırnak içinde olması önemlidir, şarttır. Şimdi ben burada demiş oldum ki sensör kısmında, burası sensör kısmı, kontrol bölgesi var. Kontrol bölgesi de patlama patlama oluyor. Evet, şuradaki patlamayı belirtmiş olduk.
Şimdi ise, e, şimdi ise buna bir özellik vereceğiz. Buradaki özellik şu şekilde. Direkt light light e, nokta color renk eşittir parantez içinde sıfır büyük pardon sıfır virgül sıfır virgül sıfır. Evet, bu işlem yani ışık renk bölümü buradaki eksenlerden, yani ışık ekseni, renk ekseni diyebilirim mesela. Buradaki bir sayı değiştirip renk vereceğiz. P'ye bastık, gördüğünüz gibi ışıklandırma renk değiştiriyor. Evet. Ama ben bunu istiyorum ki mouse tıklandığı anda, buradaki mouse boşa koymadık. Buraya left butonu tıklandığı anda çalışması istiyoruz. Peki bu nasıl olacak? Aslında çok kolay. Ben bunu e, kopya diyorum. Şöyle kopya yeri, kopyala. Şimdi buraya if, yani eğer patlama patlama nokta pozitifse pozitif pozitifse iki nokta üstte yapıştırdık. Yani eğer patlama nokta pozitifse light nokta color, yani ışık renk kısmı bu şekilde olsun. P'ye bastık. Bakın hiçbir şeyde renk değişmedi. Mouse'a tıkladığım anda renk değişmiş oldu. Ben istiyorum ki bu e, flash patlaması gibi olsun. Yani yanıp sönsün. Yansın sönsün. Yansın sönsün. Bunu istiyorum. Yani şu şekilde e, yanıp sönmesini istiyorum işte. O zaman bu kısmı da hemen alt kısmına else, yani else değilse, yani aktif değilse, yani pozitif değilse, pozitif değilse o zaman bir de yapıştırdık. O zaman renk vermesin. Yani light color bölgesine sıfır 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 olsun. P'ye bastık. Bak gördüğünüz, gördüğünüz hiçbir şeyde renk yok. Tamamen ışık sıfır. Tıkladım. Bak gördüğünüz gibi bir flash patlaması sağlıyor. Buna hafiften bir de şu kısma bir diyelim. Buradan rengi değiştirebiliriz. Şöyle sıfır. Şuradan bir yeşil oldu. Şuraya bir. E bunu nasıl beyaz yapacaktık? Beyaz kodumuz nasıl bir şeydi? Şu. Evet, hepsini bir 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 yapacakmışız. Buraya bir bir. Bakarsak evet, ışığımız değişmiyor. Şu baktığım anda gözüme bir flash patlama efekti vermiş oldu.
Ama burası siyah kalsa, yani kapkaranlık kalsa, hiç ışık olmasa daha iyi olabilir. Evet. Bu şekilde bir patlama, yani bir e, şey piton kullanarak ışık patlaması, flash patlaması nasıl yaparız bunu görmüş olduk. Şuradaki basit kodlamayı yaparak, yazarak bu işlem e, tamamlandı. Şundansa bir tür kod içine alma bölümü. Yani şunlar e, yazmanız çok önemli. Çünkü buradaki yazdığın zaman başlangıç bir kapatma bölgesi oluyor ve içine de kodumuzu yerleştiriyoruz. Ve bunu e, başlangıç bölgesini, yani başlat Blender Game Animation olarak başlatıyoruz. Bu dersimizde bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like tuşuna, yani beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın. Bu dersimizde bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.